Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Gazze şeridinde yaşanan katliama dikkati çekti. Özbekistan'ın Semerkant şehrinde düzenlenen Asya Kadın Forumu'na katılan Bakan Göktaş, TRT'nin de sorularını yanıtladı. Türkiye'nin Filistinlilere desteğinin devam edeceği mesajını verdi.
As Turkey, under the leadership of our President Recep Tayyip Erdogan, we will provide and continue to provide all the support we can for our oppressed sisters and brothers in Gaza.
Biz Türkiye olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Gazze'deki kardeşlerimize destek vermeye devam edeceğiz.
İsrail'in Gazze'deki katliamına dikkat çekti. Dünyanın en büyük ve acımasız insani krizi şu anda Gazze şeridinde yaşanıyor dedi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Özbekistan'ın Semerkant şehrinde düzenlenen Asya Kadın Forumu'nda konuştu.
35,000 Gazans, mostly women and children, have been martyred and more than 80,000 Gazans have been injured as a result of Israeli attacks targeting civilian settlements.
Son 7 ayda çoğu kadın ve kız çocuğu 35 bin kişi katledildi. 80 bin Gazze'li İsrail'in sivillere hedef alan saldırılarında yaralandı.
Nearly 2 million people were forced to flee their homes.
İsrail'in saldırılarının başından itibaren Türkiye olarak Gazze'lilerin yanında olduk ve bir ateşkesin sağlanması için büyük çaba gösteriyoruz.
As Turkey, we have stood by the people of Gaza from the very first moment of Israeli attacks.
Bakan Göktaş, 30'dan fazla ülke ve uluslararası kuruluştan üst düzey kadın yöneticilerin katıldığı toplantı sonrası TRT Haber'e değerlendirmelerde bulundu. İsrail'in Gazze'de soykırım uyguladığının bir kez daha altını çizdi.
Filistin'de her gün bombardıman altında olan ve dünyanın gözü önünde maalesef çok büyük bir soykırıma maruz kalan Filistinli kadınlarımıza yönelik bir mesaj paylaştım ve tüm dünya kamuoyunun bu konuda daha fazla duyarlı olması gerektiğini tekrar vurguladık.
Bakan Göktaş, 16-17 Mayıs tarihlerinde Türkiye'nin Türk Devletleri Teşkilatı 1. Sosyal Politikalar Bakanlar Toplantısı'na ev sahipliği yapacağını da belirtti.